Yalvarırım. Yalvarırım bırakın beni. Ne olur bırakın gideyim.
Sadık çöz şunu. Daha sana ne yapacağıma karar vermedim.
Yalvarırım bırakın beni gideyim. Bir daha ayağınızın altında dolaşmam. Ne isterseniz yaparım gerçekten.
Şunu görüyor musun? Benim için senin hayatından daha değerli. Senin için harcayacağım mermiye kıyamadım. Ama her an fikrimi değiştirebilirim.
Yalvarırım yapma, yalvarıyorum sana. Lütfen.
Bu kadar mı seviyorsun ya yaşamayı? İyi o zaman. Sana bir şans. Koş. Duymadı mı beni? Koş! Gücünün yettiği yere kadar koş. Bakalım hayatı ne kadar seviyorsun. Belki sana bir daha ateş edene kadar canını kurtarmayı başarabilirsin. Koş Esin, koş! Koş! Koş, koş!
Niye bağışladın canını abi?
Daha cezası bitmedi onun. Bu korku ona hayatının sonuna kadar yeter. Bir daha birisinin arkasından iş çevireceği zaman hep bugünü hatırlar. Ayrıca onun için ölümden daha beter bir sürprizim var.